Seçimden hemen sonra işte ertesi gün sabahleyin çalışmalarımıza başladık. Verileri kontrol ettik, veri analiz, verileri analiz etmeye çalıştık. E, tüm e, gelen e, önerileri, şikayetleri, talepleri değerlendirdik. E, örgütümüzün üst kademesinden en alta e, yönetim kurulundan başlamak üzere ilçe başkanları, e, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, seçime giren e, tüm adaylarımız, e, aynı zamanda seçim komisyon merkezimizde çalışanlar ve bu seçimi koordine eden tüm bileşenlerle beraber İttifak Partisi il başkanları dahil olmak üzere e, toplantılar yaptık. Bu uzun süren toplantılar sonucunda tabii belli bir verileri elde ediyoruz, somut doneleri. Bunların bir kısmı güçlendirme şeklinde. Yani e, sandık görevlilerimizden eksiklik yoktu ama e, takdir edersiniz ki ikinci seçimde katılamayacak olan sandık görevlisi olarak hasta olan veya işte e, belki kendisini iyi hissetmediği için sandıkta görev almak istemeyen çeşitli sebeplerden onları değiştirdik. Bazı sandık görevlilerinin e, doğal olarak e, eğitimleri almış olsa bile görevlerini belki layıkıyla yapmayan tek tük de olsa şikayete konu olanları takviye ettik. Okullarda genelde çok sorun çıkmamakla beraber sorun çıkan okullarda avukat sayısını arttırdık.
Kaça çıktı avukat sayısı?
Baroyla işbirlikleri, işbirliğimiz zaten devam ediyor. Şöyle, hiçbir sorun yaşanmayan, gayet normal giden veya güçlü olduğumuz yerlerde, sakin seçim yapılan yerlerdeki avukat sayımız birdi zaten asgari. Onları tuttuk ama sorun yaşayan, her kata bir avukat lazım olabileceğine inandığımız yerlerde bazen üçe bazen beşe çıkardık. Ama her okulda zaten asgari bir avukatımız vardı. Barodan e, aldığımız destek, bir de ittifak e, partilerinin avukatlarının artık onlar biliyorsunuz genel seçim ortadan kalktığı için artık sonlandığı için onlar da e, artık e, rahatlıkla bize çalışabilecek ortam buldukları için. Bir de e, yine bu seçimden sonra çok fazla gönüllü başvurdu. Sandık görevlisi olmak için, müşahit olmak için, okulda avukat olmak için veya herhangi bir görev almak için varsa onlardan da eğitim almış, bilgi sahibi, tecrübe sahibi, görevi layıkıyla yapabilecekler içerisinde takviye ettik. Dolayısıyla okullarda görevli sorunumuz zaten yoktu ama şimdi fazla fazla, yani A K P'nin psikolojik üstünlük kazanmaya çalıştığı her alanda asgari onlar kadar yetkili ve etkili personelimiz, çalışanımız veya görevlimiz var. E, Yapılanmayı böyle söyleyebilirim. Onun dışında da tabii biliyorsunuz bu kampanya dönemi genel merkezden biraz daha farklı bir kampanyayla sahaya çıkıldı. Ee, özellikle bu halkımıza e, yani bir medya bombardımanı ve dezenformasyonuyla genelde muhalefet partileri terörle veya işte bu e, şeylerle beka sorunuyla ilişkilendirildi. Hani bunun karşılığında bir kampanya şu anda yapılıyor, devam ediyor. Biz de sosyal medya üzerinden ağırlıklı kampanyalara devam ediyoruz. Ama bütün unsurlarla sahamızdayız. Bütün ilçe başkanlarımız, seçim günü aday olan bütün vekil adaylarımız, İttifak Partisi, Partisi'nin il başkanından en küçük birimindekilere kadar, mesela bugün Fomara'da ortak bir saha çalışması yapılıyor. Türk bayrağı dağıtılıyor. İşte çadırlarımız var.
Bir gün önce bütün İttifak Partisi'nin kadın kolları e, fom, e, kent meydanında mesela bir etkinlik yapmıştı. Şu an vekillerimizin bir kısmı İnegöl'de, bir kısmı Orhan Gazi'de veya vekil adaylarımızın. E, dolayısıyla bütün ittifak partileri bütün unsurlarıyla sahada aynı zamanda. Onun dışında da e, seçim gecesine tekrar aynı şekilde işte oy sayımının e, sağlıklı yapılabilmesi için veya oy kullananların rahat kullanabilmesi için lojistik desteği adına bir zaten il binamız seçim koordinasyon merkezimiz bildiğiniz gibi. E, orada e, araçlarımızı, işte şoförlerimizi veya ihtiyaç halinde e, lojistik destek neler olabiliyorsa onlarla alakalı hazırlıklarımızı da tamamladık. Çünkü bir önceki seçimde de çok güzel bir koordinasyon yapmıştık firesiz. E, tüm il yönetimimiz zaten e, birer ilçe alarak e, sabahtan akşama kadar o ilçeleri geçen seçimde dolaşmışlardı. Şimdi tekrar e, hani sandık kurulları oluşmuş mu, müşahitler yerinde mi, işte sorun var mı diye. İşte tüm e, görev alan arkadaşlara birer birbirini tanısın diye e, rozet dağıtacağız Türk bayraklı. Yaklaşık e, otuz kırk bin, kırk bine yakın rozet dağıtıyoruz. Yani sandık görevlimiz, müşahitimiz, okul sorumlumuz hepsi birbirini tanısın diye. İttifak partilerinden de çünkü artık görevliler olduğu için veya işte sorumluluk almak isteyenler. Ee, onun dışında e, seçim akşamı bu oy sayımı ve e, oy tasnifi için bilişim sorumlularımız zaten görevlerinin başındalar. E, bilişim sorumlularımızın içerisinde daha önce e, hemen hemen hatasız, yani tek sandık olan veya çok böyle köy gibi çok az sayıda oyu olan yerlerde biraz daha gecikmeli gelmişti ama biz onları bir, bir buçuk saat içinde bütün e, verileri ama WhatsApp'tan ama ıslak imza sonuçları olarak almıştık. E, aynı sistemimiz devam ediyor. Yani Bursa'da e, bu konuda vatandaş müsterih olsun. Sandığa giren her oyun takipçisiz. Çıkacak her oyu da e, seçim kurulunun şeyine, verilerine girene kadar takip ediyoruz. Çok kısa bir önceki seçimde bazı sosyal medyada dönen o seçim tutanaklarından dolayı şüpheye düşmesinler. Onların sayısı birkaçla sınırlı. Çoğunda maddi hata var. Yani birleştirme tutanaklarında hata var. Biz tekrar sizin aracılığınızla da kamuoyuna da söyleyeyim. Ee, seçim sabahı bütün ıslak imza tutanaklarıyla Yüksek Seçim Kurulu verilerini karşılaştırdık. Yani Bursa'da e, ıslak imza tutanaklardaki verilerle Yüksek Seçim Kurulu verileri arasında şu an hata yok. Koskoca Osman Gazi'de biliyorsunuz aşağı yukarı iki bine yakın sandık var. Sadece yedi tutanakta hata vardı. Onun beşinde de maddi hata vardı. İki tanesinde de birleşme tutanağında hata vardı. Yani sonucu değiştirecek derecede hata hiçbir yerde hem oy kullanırken hem oy sayımı yapılırken hem de o sayılan oylar seçim kurulu verilerine girerken olmadı. Bursalı hemşerilerimiz, seçmenlerimiz müsterih olsunlar. Cumhurbaşkanlığı seçimini kıyaslarsak işte yüzde on fark var. Aşağı yukarı iki yüz küsür bin oya tekabül eder. Yani çok yuvarlak bir hesapla yüz yirmi beş bin fark oyu var. Yani iki yüz elli bin fark var ama karşıdan gelirse veya yüz yirmi beş bin vatandaşımız tercihini değiştirirse yüz yirmi beş bin oya ihtiyacımız var. Ama bu arada tabii biliyorsunuz Sinan Oğan Türkiye ortalamasının çok üzerinde bir oy aldı.
Bursa'da ciddi bir C H P'ye kayış, yani genel başkanımıza teveccüh olursa farkı kap- rahatlıkla kapatılabilir. Çünkü yüzde beş az bir rakam değil. Aynı zamanda seçime gitmeyen bir yüzde on kitle var. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Bursa'da aşağı yukarı yüzde on on bir civarında bir kitle sandığa gitmedi. Oradan da bir belki e, demokratik hakkını kullanmak için e, artık bunu görev bilip sandığa gideceklerden oy gelebilir. Bir de e, her ne kadar ittifak oy ittifak partilerin toplamıyla e, Sayın Genel Başkanımızın aldığı oy arasında cüzi de olsa bir fark var. E, onlar da aynı şekilde e, sandığa gelip tekrar aynı iradeni korurlarsa o fark için o farktan da bir destek gelirse, yani aslında matematiksel olarak kazanmak için bir e, kazanmamak için bir sebep yok. Kazanmak çok daha rahat görünüyor. Matematikte bir problem yok. E, halkın iradesi ve sandığa gitmesi konusunda önemli. Ben örgütümüzde bir problem yok. Yani örgütümüz çok tecrübeli bir örgüt. İlçe başkanlarımız, il yöneticimiz defalarca seçim görmüş bir örgüt. E, üyelerimiz de öyle. E, onlarda hiçbir e, bir hayal kırıklığı veya bir e, şey umutsuzluk görmüyoruz. Zaten seçimin ertesi günü e, görevli olmak için veya görev almak için başvurmaya gelen çok sayıda insanımızdan bunu anladık. Ama halkımızı da motive etmeye ve demokratik hakkını kullanmaya, demokratik bir değişime ve demokrasiye giden yolu açmaları için sandığa gitmeleri konusunda sosyal medyadaki kampanyalarımızla, işte birebir görüşmelerimizle, saha çalışmalarımızla onları motive etmeye çalışıyoruz. Ama ben Bursa'da hani gerçekten çok demoralize bir durum görmedim. Olumsuz bir durum da yok. Çünkü bütün sahadayız, derneklerdeyiz. Çok ciddi bir oy değişkenliği olacağı görünüyor. Yani sonucu değiştirecek kadar bir oy değişkenliği olabilir gibi duruyor. Yani sonuçta tabii halkımızı tercih ediyoruz, saygı duyarız. Ama seçim ilk turda bitmedi. Bitmeyince de yani sıfır sıfır başlayan ikinci bir yarı gibi düşünüyoruz.